İnternette gördüğünüz bedava cep telefonu kazanınız, deniz kenarında güzel bir tatil ya da şuraya tıklarsanız büyük ödül kazanacaksınız gibi havalı teklifler büyük bir çoğunlukla sizi dolandırmak içindir.
Peki çevrimiçi ortamlarda kime, nasıl güveneceğiz? Bize ve bilgisayarımıza neler zarar verebilir?
Bedava teklifler genellikle bedava değildir. Bu tekliflere tıklamadan önce dikkatli ol.
Sizin ya da ebeveynlerinizin kredi kartı bilgileri isteniyorsa büyük ihtimalle dolandırılıyorsunuz.
Bir web sitesi kişisel bilgilerinizi istiyorsa büyük ihtimalle size başka tuzaklar hazırlamak amacındadırlar. Bilgilerinizi asla paylaşmayın.
Bir e-postanın başka arkadaş gruplarına ulaştırılması isteniyorsa büyük ihtimalle karşınızdaki iyi niyetli değildir ve arkadaş çevrenizi tuzağa dahil etmek istiyordur. Bunu sakın yapmayın.
Unutmayın, hiçbir banka ya da resmi kuruluş e-posta ya da sosyal medya platformlarında kart bilgilerinizi ya da kişisel bilgilerinizi istemez. Böyle bir teklifle karşılaşırsanız verilen linke asla tıklamayın.
Böyle durumlarda konuyu hemen yetişkin bir yakınınıza ya da yetkili kamu kuruluşlarına bildiriniz.
Unutmayın, internetin güvenli kalmasını istiyorsak herkes üzerine düşeni yapmalı, sorumlu davranmalıyız. Bilmediğimiz sitelere ait linkleri tıklamamalıyız. Kendimiz ya da arkadaşlarımıza ait bilgileri paylaşmamalıyız. En ufak problemde yakınlarımızdan yardım istemeliyiz.